Filiz Hanım e, bizi aramış e, ve bu akşamki e, diğer konuklarımızın e, yapmış olduğu yorumlar neticesinde kendisine bir e, söz hakkı e, doğduğu şeklinde bir talebi oldu. E, daha önce de bunu defalarca söyledik. Ekranlarımız e, herkese açık. Söylemek istediği sözü olan herkese e, burada söz hakkı veriyoruz. Tabii ki Filiz Hanım da e, bu konuda söz hakkını kullanacak. Sayın Filiz Ersan.
Alo.
Filiz Hanım iyi akşamlar.
Sayın Barlas, hayırlı akşamlar diliyorum.
E, buyursunlar efendim, sizi dinliyorum.
Şimdi bana cevap hakkı doğdu. Büyük yanlışlıklar var burada. Onu bir defa düzeltmek istiyorum. Şöylesine, bizim e, Çevre Derneği'nin e, bir üyesi bu röportaja yola çıkmış. Soruş tarzı fevkalade yanlış ve doğru değil. Ve benim oradaki konuşmam ahlaki dere, değer durum talebeler için demedim. Buraya gelen beş bin öğrenciyi aileleri yok yanlarında. Ve bunlar özgür kalacak bu çocuklar. Bu çocukları kim koruyacak? Çünkü Marmaris'in altyapısı uyuşturucuya açık. Ve biz buraya bu mafyayı sokacağız. Yani bu çocukları tehlikeye atacağız. Benim derdim, sıkıntım bu. Biz çocukları korumak istiyoruz. Bunun için çabam, çırpınışım benim. Bu çocukları nasıl koruyacağız böyle bir yerde? Çünkü bu türeyecektir. Türeyecek bu.
Sayın Filiz Hanım, e, çok özür dilerim, bir araya girmek istiyorum müsaade ederseniz.
Biliyoruz.
E, şimdi Sayın e, az önce bir çevreci mikrofonu alıp e, çıkmış dediniz Çevreci Derneği. Sayın Mukbir Gürkokan bizim e, program ortağımız. Kendisiyle birlikte bu programı yapıyoruz.
Bu tarzı yanlış ve gülümsemesinden de bunu algılıyorum. Halinden, şeklinden çok mutlu çünkü. Yanlış soru sordu. Bu değil.
Evet.
Benim sorum bu değil. Burası nedir? Ben yirmi iki yıllık çevre gönüllüsüyüm. Başımı, gözümü, gönlümü buraya adadım ben. Hiçbir menfaatim yok benim. Tamam mı efendim? Eğitimciyim, bir anneyim ben. Anne olarak beni o öğrencileri korumak istedim. O beş bin çocuğu korumak için yola çıktım ben. Bunun çırpınışındayım bir. İkincisi de turizmden artık umudunu kesmiş ve siyasete girecek kişilerin seçim e, nedeniyle yapmış oldukları bu çok farklı, çok üzücü bir e, açıklamalar var.
Evet.
Tamam mı? Bunu kabul etmiyorum. Siyasi oldu bu akşam bu. Tabii ki önlerinde bir seçim var. Üniversiteyi tabii ki e, kabul edecekler. Çünkü neden edecekler? E, onu çok halk isteyebilir ama farkında değiller. Neyi? Doğayı, tabiatı, kum deniz güneşi ve çocuklarımızın geleceğini, yaşam unutuluyor. Marmaris'in simgesi unutuluyor, yok edilecek. Burası üniversite şehri değil. Büyük Erşen konuşuyor ama elli binlik nüfus için konuşuyor.
Bizim küçücük bir gölet modeli denizimin etrafındaki oteller ve burada yaşayan insanlar için konuşmuyor. Saygı duyduğum bir insan. Ama yorumları o kadar yanlış ki ne doğayı koruma var içinde, ne ülkeyi, bölgeyi ve ilçemizi koruyucu nitelikte değil. Hiç hoş ve şık değil. Ve çok üzüldüm. Anne olarak konuştum. Çocukların adına konuştum ve turizmin ilerlemesi adına konuştum. Alternatif turizme kayın efendim. İşte sizin orada milattan önce akan bir şifalı suyunuz var. Bunu yaratın. İstihdam sağlansın. Bütün e, e, lütfen, lütfen herkese soru şeyi verdiniz. Benimkini zaten kısa kestiniz. Kırptınız, yıldıza da çevirdiniz ve ben bunu kabul etmiyorum.
Yok.
Büyük bir basın toplantısı yapacağım.
Yok. E, Filiz Hanım biz Filiz Hanım e, çok özür dilerim.
Bunu da açıklayacağım. Yanlışsınız. Her konuda yanlış.
Burada burada bir şey söylemek istiyorum.
Verilen cevaplar da yanlış. Bakınız ne diyorlar biliyor musunuz?
Süreler süreler e, herkese eşit olarak verdik.
Milli parklar açılacak diyorlar. Pardon.
E, dörder, dörder dakika konuşmalara.
Milli parklar açılacak diyorlar. Açtıramayız. Marmaris'in her tarafı milli park. Size milli parkı açtırmayacağız.
Şimdi
Sizin niyetiniz başka. Yeşillere sahip olmak, rant, başka hiçbir şey değil. Siyaset kokuyor. Buram buram siyaset kokuyor. Seçim yaklaştı.
yok e, Filiz Hanım şu yani şimdi pardon e, araya girmek zorundayım.
Tamam mı? Siz ne Marmaris'i düşünüyorsunuz, ne halkımızı düşünüyorsunuz, ne gelecekteki gençleri, çocukları düşünüyorsunuz.
Yani biz burada çok özür dilerim, araya girmek zorundayım.
Hiçbirini düşünmüyorsunuz.
Şimdi siyaset konusunda e, özellikle uzak durmayı.
Kabul etmiyorum. Mikrofonu da Mete, Sayın Mete, Sayın Mete, mikrofonu eline almasın diyorsun. Zülfiyar'a dokunuyor. Yaptığınız o kadar yanlışlar var ki Tür- Türkiye parsel parsel satılıyor. Türkiye elden gidiyor. Biz bunları koruduğumuz için hiçbir
Şimdi şimdi Sayın Sayın Ersan e, bir kere bir kere e, Marmaris'te e, hiçbir kesim e, yeşili e, yok edip ağacı kesip bunun yerine e, okul yapalım, üniversite yapalım gibi bir düşünce e, asla yok. Zaten şu anda kadar programımız içinde de hiçbir şekilde böyle bir şey konuşulmadı.
Efendim hayırlı akşamlar. Ben bunu açık getireceğim, çıkaracağım ortaya.
İkincisi efendim, ikincisi süre konusunda süre konusunda şunu söylemek istiyorum.
Ben ilçemi, bölgemi, ülkemi düşünen bir eğitmenim ve de bir anneyim ben.
E, kesinlikle.
Ama yanlış aksettiniz. Herkes yanlış aksetti anladı ama işlerine gelmeyerek de öyle de cevaplayabilirler. Çünkü hepsi seçim kokuyor. Tamam mı efendim? Hayırlı akşamlar.
Peki, iyi akşamlar efendim. İyi akşamlar.